Şimdi
Ama söz savunmanın.
buyur abi.
Şimdi demin Atilla bir şeyler söyledi.
Evet.
Şimdi içime sindi sinmedi meselesi değil. Ben şimdi olayı ilk ağızda yerli yerine oturtamamanın sıkıntısını çektim. Bir. Çünkü ben şu anda Türkiye'de son derece aktüel olan ve geçerli olan bu nostalji muhabbeti var ya.
Şu yeniden yapılanma.
Yani ha.
<laughs> Perestroika.
Şimdi ben bunu bu yeniden yapılanma olsa iyi. Şimdi bu nostalji muhabbetini şeye benzetiyorum. Yani yolsuz kalan tüccar eski defterleri karıştırırmış
Evet, doğru.
gibilerden bir laf vardır ya.
Ya bir saniye Atilla abi, sen ne diyorsun bu konuda? Yani ben de biraz öyle düşünüyorum ya. Yani yeni bir şey yapılamayınca böyle eskiler biraz daha fazla çıkartılıp adı böyle yanlış mı konuyor, öyle mi düşünüyorsun?
Yok, ben eski müzikler güzelse, yani müziğin güzel olanını severim. Ben eskiden güzelse bence dinlenmeli. Dinlenmeye devam edilmeli.
Hayır, eskiler mutlaka dinlenmeli de bu eskilerin yeniden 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 çıkartılmasının bir sebebi acaba yeni bir şey üretilmemesi mi?
Bu doğru. Bu doğru. Bunun yani gerçek payı var diyebilirim.
Bunu kabul etmek lazım.
Yani gerçekten eskiden güzel olan şarkıları tekrardan gündeme getirmek isteyebiliyor arkadaşlarımız. Fakat bu arada eser üretim sıkıntısı ciddi boyutta, bunu söyleyebilirim.
Evet.
Yani çok eser üretiliyor ama gerçekten eser üretilmiyor.
Gerçekten eser, evet.
Evet.
Yani insanların alıp sevebileceği, aa bu ne güzel deyip akşama kadar dinleyeceği eser
Evet Cem abi.
Ya da 6
nadiren.
Mesela bugün biz yukarıda...
ay dinleyeceğim, 1 sene, 2 sene, 3 sene, 5 sene dinleyeceğim.
Evet.
Şimdi benim karşıma birdenbire parçanın işte ben burada ilk halini, yani orijinal halini, eski halini seslendirdim.
Evet.
Şimdi o parça nerede? Filmdeki filmin soundtrack'indeki, yani Atilla'nın yaptığı düzenleme, yani iyi kötü anlamında söylemiyorum yani ama apayrı apayrı iki şey var.
Başta beğenmemiştim abi, itiraf et.
Şimdi sonra dedim ki ya Cem, ya bu Cem Karaca albümü değil. Zaten Cem Karaca albümü olsa Atilla kalkıp böyle bir şey yapmaz.
Niye yapmadın?
İki, yani benim için yani bir Cem Karaca albümü olsa sen kalkar Resimdeki
Nasıl yaptın? Ha, o aranjmanı yapmazdım.
Ha, o albüm için.
Gözyaşlarının altına bu aranjmanı yapar mıydın?
Buradayım abi ben.
Atilla'ya söylüyorum.
Bana da konuşun biraz. Ben hiç baksana burada kaldım.
Ya
<laughs>
şimdi
Evet.
söylemek istediğim şey şu. Orada ben şeyi çözemedim ilk ağızda. Yani biraz benim toyluğumdan kaynaklanıyor. Ya bu bir Cem Karaca albümü değil. Bu bir ağır roman filminin soundtrack'idir.
Evet.
Ha benim de burada görevim bir ışıkçı gibidir. Bir efendime söyleyeyim bir kameraman gibidir.
Hı hı.
Ve fonksiyonum bu filme sesimle bu soundtrack'te katabileceğim katkıyı gerçekleştirmektir.
Evet.
Olayı kafamda öyle kalküle ettikten sonra, yani öyle çözdükten sonra şarkıyı söyledim.
Sonra.
Zorlandım. Zorlandım, şundan dolayı zorlandım.
Yo, bir iki defa da hemen girdim bitti.
Çünkü
Hiç de zorlanmadım. Niye?
işte bana göre zorlanmak oldu o yani. Zorlandım bir de ya karşımda şimdi böyle bir adam duruyor karşımda şimdi. Camın arkasında yani şimdi stüdyoda biliyorsunuz böyle cam var şimdi.
Evet.
Şimdi içeride sen mikrofonun önünde oturuyorsun. Arkada da Atilla Özdemiroğlu.
Bu yeni çıkan
Öcü ver.
Atilla Özdemiroğlu oturuyor ya şimdi.
stüdyolar çok ilginç arkadaş.
Öcü.
Adamın karşısında şimdi gak derken guk deme hakkına haiz değilsin yani. Hata yapmamak zorundasın bir kere yani.
Evet.
Yani Atilla'nın şöyle suratının kaşının ucunun şöyle ya korkunç olmanla
Ya bu kadar korkunç değilim, yapma Cem.
Öyle mi abi?
alakası yok. Benim sana duyduğum saygıyla ilgili.
Rengini kaç kere dövmüşsün bilmiyorum. Sezen Aksu'yu zor kurtarmışlar elinden bugün.
Benim sana duyduğum saygıyla ilgili bu.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Yani sen Türkiye'nin gerçekten yetiştirdiği yani çok da fazla da değilsiniz maalesef.
Evet.
Maalesef çok da fazla değilsiniz yani.
Kaç kişi kaldı Atilla abi?
Ben demin söyledim muhteşem oldum.
İşte ben varım.
Muhteşemim dedim. <laughs>
Böyle. Ben bir telefon almak istiyorum müsaadenizle. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.